İkinci oyunumuz Digging Hours. Ee, yani saatler kazmak. Dear neighbor diyor. Sevgili komşu. Ya korna çaldılar sisli bir ortamda ve ben o sese mi gidiyorum? Peki nereye gidiyoruz?
An old farmhouse. We got some work to do there.
Ne tür bir iş?
Look, don't judge me for this. Remember those two guys?
Üstünden geçip öldürdüklerimiz mi? Ş- Czechoslovakians, Yugoslavians, whatever they neylerse artık. O ne demek lan?
Yeah, those two. They've been visiting me in my dreams. I might be cursed.
Peki neden e, çiftliğe gidiyoruz?
We need to dig them up and burn them.
Ne? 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 Supernatural'daki gibi mi?
You heard me. I read it in some book a few days ago. It's the only way.
Hı. Senin derdin ne be?
I gotta help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Peki peki. Eğer izin vermezlerse beni bununla bu işe zorla soktun. Ben tamamen masumum.
Have my word.
Galiba doğru çevirdim. Böyle bir şeyin içine niye bulaştırıyorsun beni ya? Ketçap order finally came mi? Ketçap siparişi sonunda geldi. Bu ne demek lan? Niye ketçap <laughs> siparişi versin bunlar? Gelmeyi düşünüyor mu acaba bu? Kapıyı açar mısınız? Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısın?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Açmıyorlar. Ha gelsene. Cık. Ne yapıyorsun sen? Beni mi bekleyeceksin gerçekten? Aa. Merhaba. Sam'e benziyor lan, Sam Winchester.
How can I help you?
Benzemiyormuş. Ben ve partnerim eee, buraya bir şeyler kazmak için geldik. Sizin eee, tarlanızda. Ve izninize ihtiyacımız var.
Who are you?
Biz devletten geliyoruz diyor. Eee, buralarda bir şeyler kazmamız gerek.
Government?
Get off my property.
E, size e, antik bir şehir veya her neyse aradığımızı söylemiştim daha önce diyor. Neden umursayasınız ki?
Just go away.
Sadece kahrolası iznimi ver ve e, sonradan bizi dava edeme. Hani ver ki bizi sonradan dava edeme ve senin bacaklarını kırmak zorunda kalmayayım. Biraz sinirliyiz galiba.
All right, do whatever you want. But can you move those two bags over there? It would mean a lot to me.
Peki. Ben iyi bir insanım <laughs> sonuçta. Aynen. Ne bu? Kömür. Şunu da alabilir miyim? Alamam. Nereye? Öğrenmek istemiyorum. O aptal hala orada mı? Lan? Partnerim nerede? Ne korna basıyorsun ya? Aa, burada iki tane çark eksik. Onları nereye gömdüğünü hatırlıyor musun?
I'm pretty sure. I'll park at the crossroads. You'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there. I'll dig up the other guy. We'll meet back at the car. Don't make too much noise. When you're finished, put the remains in your bag. Take care.
Peki adamım. Abi ben mi kazacağım gerçekten? Bu hiç belli olmuyor gerçekten ya. Salak herif. Ya ne korna çalıyorsun hemen? Allah Allah. Lan! Ne oldu lan burada dedi. Oh. Biri bana yumruk attı galiba. Ben başaramadım. Senin de başarısız olmana gerek yok. Kaç. Biri not bırakmış. Onu anladık herhalde. Abi bir yerde pentagram varsa işin bitmiş demektir. Yani. <laughs> Okey. Git. Gel gel. Gel gel. Aptal herif seni. Nereden kaçacağım lan? Ah. Oh! Siz ikiniz.
Alright, man.